İlk olarak e, Türkiye Düşünce Platformu içinde yer alan ve bu topraklardan beslenen, her zaman yerli, her zaman milli kalmış, daima bu toprakların sesi olmuş birbirinden kıymetli sanatçılarımızı bünyesinde toplayan Türkiye Sanat Meclisimizin değerli başkanı Erol Çam Üstadımızı sizlere hitap etmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Değerli Belediye Başkanım, kıymetli protokol, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günlerdir canlı yayında Müslüman kardeşlerimizin katledilişini izliyoruz. İşgalci Siyonist İsrail, sözde İslam ülkelerinin tam ortasında Gazze'yi yerle bir ediyor, kadın çocuk sivil demeden binlerce insanı öldürüyor. Bu zulüm karşısında herkes elinden geleni yapmalı diyoruz. Kendi alanında, kendi yeteneğiyle elinden ne geliyorsa bunu göstermeli. Hocalar camilerde, öğretmenler okullarında, sınıflarında bu zulmü lanetlemeli. Zenginler Filistin için infak etmeli bugünlerde. Tüketiciler Siyonizme destek olan marka ve ürünleri boykot etmeli. Anne ve babalar çocuklarına İsrail'in bir devlet değil, bir terör örgütü olduğunu anlatmalı. Öğrenciler İslam, özgürlük ve adalet davasına sahip çıkmalı, dualarında Filistin'e yer vermeliler. Devlet büyüklerimiz siyasi arenada etkili hamleler yapmalılar. Peki biz sanatçılar ne yapacağız? Bizler de ezgilerimizle, marşlarımızla mazlumların yanında, zalimlerin karşısında olduğumuzu haykıralım istedik. Kıymetli sanatçı dostlarımıza bir çağrıda bulunduk ve sağ olsunlar pek çoğu bu çağrımıza icabet ettiler. Farklı noktalarda farklı sanatçı dostlarımızla o bölgenin belediyesi ve sivil toplum örgütleriyle beraber Filistin'e bir ses, bir nefes mottosuyla programlar tertip ediyoruz. Gebze ve Çayırova'nın ardından bu akşam da Filistin için bir ses olmak adına Pendik'teyiz. Öncelikle bize desteklerini esirgemeyen kıymetli belediye başkanımız Sayın Ahmet Cin Beyefendi'ye, değerli kültür müdürümüz Mustafa Çalıkçı Bey'e, yine bizden katkılarını esirgemeyen Pendik Sivil Toplum Platformu'nun değerli temsilcilerine, bu programda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Allah hepinizden razı olsun. Özellikle şu anda bu salonu dolduran siz değerli dostlara, kardeşlere. Rabbim buraya gelen ayaklarınızı Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye ve özgür Mescid-i Aksa'ya da götürsün inşallah. Bizler sanatçılar olarak sanatımızla, şiirimizle, müziğimizle, ezgilerimiz ve marşlarımızla bugün yaşanan bu zulüm ve katliamları asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Ailesi şehit olsa bile, evleri başlarına yıkılsa bile isyan etmeyip büyük bir metanet ve imanla hasbunallahu ve nimel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyen kardeşlerimizi asla unutmayacağız. Yaralı olarak yattığı sedyede Allahu Ekber diye sayıklayan üç yaşındaki çocuğu unutmayacağız. Başımıza bomba yağıp ölürsek beraber ölelim diye ailecek hepimiz bir odada kalıyoruz diyen anneyi unutmayacağız. Evladının cesedinin parçalarını poşette taşıyan babanın gözyaşlarını unutmayacağız. Bu topraklar cihat ve ribat topraklarıdır. Hepimiz Allah yolunda canlarımızı vereceğiz. Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz diyen yiğitleri asla unutmayacağız. Enkazın ortasında bebeklerinden geriye kalan oyuncakların yanına yığılan adamın, babanın çaresizliğini asla unutmayacağız. kırk senede inşa ettiği evini saniyeler içerisinde kaybeden adamın gözyaşlarını unutmayacağız. Çocuklarım karnı aç öldüler diyen, bu şekilde feryat eden gözü yaşlı anneyi unutmayacağız. Hastanelerde katledilen yüzlerce masum insanları ve gecesini gündüzüne katarak insanların canlarını kurtarmaya çalışırken kendi canlarını veren doktorlarımızı unutmayacağız. Gömülmeden önce kardeşinin bir tel saçını alan, ona bakıp ağlayan çocuğun acısını unutmayacağız. Bugün kızımın doğum günüydü diyerek evladının cansız bedenine sarılan babayı unutmayacağız. Çevrelerinde her gün yüzlerce arkadaşlarının şehit olduğunu görüp kendi aralarında şehitçilik oynayan o çocukları unutmayacağız.
Büyüdüğünde ne olacaksın diye sorulduğunda biz Filistinli çocuklar büyüyemeyiz ki. Her an vurulabilir ve bombalarla öldürülebiliriz diyen Filistinli çocukları unutmayacağız. Siyonistlerin attığı bombalarla yıkılan evlerin enkazında elinde sadece bir çekiçle hayatlarını çoktan kaybetmiş olan ailesini çıkartmaya çalışan biçare babayı asla unutmayacağız. İnternetimiz, elektriğimiz yok. Dünya ile ilişkimiz kesildi ama alemlerin Rabbi olan Allah'la ilişkimiz, ilişkimiz devam ediyor diyen o on yaşındaki, on iki yaşındaki çocuğu unutmayacağız. Şehit olan oğlunun cesedi başında Resulullah'a şikayet edin, ümmetin Gazze'yi yalnız bıraktı diyen babayı asla unutmayacağız. Ve dünyanın bu katliama seyirci kalmasını da unutmayacağız. Batı'nın modern değil, hala orta çağdaki gibi barbar olduğunu unutmayacağız. Şeytana kul olmuş, insanlığı yok ederek yahut köleleştirerek dünyada şeytani bir imparatorluk kurmaya çalışan Siyonistlerin bu zulüm ve katliamlarını da asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Sözlerimizle, şiirlerimizle, ezgilerimizle, marşlarımızla, şarkılarımızla zalimlerin yüzüne hakkı haykıracak ve mazlum kardeşlerimizin her daim yanlarında olacağız. Sen şairsin, elindeki taş da nedir diye sorduklarında Üstad Cahit Zarifoğlu şöyle cevap verir. Şair aşka boyun eğer, zulme değil. Biz de bu toprakların özgür ruhlu sanatçıları olarak Allah'a ve aşka boyun eğeriz ama zulme asla diyoruz. Ve tüm dünyaya haykırıyoruz. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah, hiçbir hüküm koyucu yoktur. Ve kibirlenen Siyonistlere ve küresel firavunlara haykırıyoruz. Yenileceksiniz ve cehenneme sürüleceksiniz. Maddi gücünüze bakarak hiç boşuna büyüklenmeyin. Sizler Allah'ın büyüklüğü karşısında bir hiçsiniz. Büyük olan yalnızca Allah'tır. Allahu Ekber. Allah ümmetimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Allah razı olsun. Türkiye Sanat Meclisi'nin değerli başkanı Erol Çam Üstadımız geldi, yüreğimizin bam teline dokundu. Her biri, hani Erdem Bayazıt Üstadımız der ya, kelimeler ki tank gibi geçer adamın yüreğinden diye, o kelimeleri yüreğimize gergef gergef işledi.